Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına ben niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Arkadaşlar e, öncelikle tabii ki de herkesin kendi yüreğindeki sıkıntısı bambaşka. Siz yüreğinize odaklanın diyorum. E, Onun enerjisi sizin olsun ve doğru rehberlikte bulunsun e, diyorum arkadaşlar. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi öncelikle şöyle, e, tabii ki de yaşınızı, cinsiyetinizi bilmiyorum. Ben fincanın mesajını aktarmaya çalışacağım. Şöyle size gösteriyor olacağım. Fincanı birlikte bir göz atalım bakalım ne diyor bu fincan bize. E, geçmiş vakit olarak vermiş. Şurada bir yolla alakalı iki kişi inatlaşmış. Köprünün başında iki inatçı keçi e, diyor burası bana. Evet arkadaşlar, bir yerde özellikle e, karar da verememişsiniz. Aslında sizi sıkan şey o olmuş. Şöyle bir insana öfkelisiniz ve aslında kafa yapısı olarak ona çok kızgınsınız. Düşünceleriniz onunla ilgili biraz sinirli e, dolu. Ama gel gör ki e, şunu söylemekte bana. Gerçekten arkadaşlar aranızda bir hesaplaşma da var. Bu hesaplaşmayla alakalı hakkınızı yemiş olabilir. Aranızda bir dava olabilir. Bazen kıyamıyorsunuz, bazen hak veriyorsunuz, bazen de çok öfkeleniyorsunuz. Eşinizin yaşattığı iflas durumu da olabilir, para kaybı da olabilir. Bu, bu sizin için neyse tabii ki de bununla alakalı bir gelgit durumu yaşadığınızı söyleyebilirim. Gözünüzde çok küçültmüşsünüz. Yani sen nasıl yaparsın bu hatayı der ve ona çok kızgın bir şekilde bakar gibi çıkmışsınız. Tam tepenizde olsun aslında çok net güzel bir güneşiniz var ama e, bu güneşi şöyle değerlendiriyorum. Hani e, gerçekten orada halledeceğiniz bir e, mesele. Yani ben hayatımla alakalı bu karar vermek zorundayım ama senin bu tavrın beni etkiliyor. Bu benim hayatım, bu benim benim için önemli dediğiniz bir şey arkadaşlar bu. E, güneş olarak görüyorum. Halkadır, evliliğinizdir, güneştir, hayalinizdir ama karşınızdaki insanın hatası bir şekilde bundan sizi mahrum ediyor demeyeyim ama çok zorladığını söyleyebilirim. Bu sebeplerin ötürü de gel zaten sen halledemiyorsun demiş ve küçücük bir hale ya azarlamışsınız onu gibi. Etrafınızdaki insanlardan yardım alıyorsunuz ama konu dallanıp budaklanıyor. Bu sefer de siz amacınızdan ee, uzaklaşıyorsunuz. Ne diyebiliriz ona? Önünüzde bir kişi var, iki kişiyle konuşmakta. Arkanızda bir kişi var, o da iki kişiyle konuşmakta. Üç sağdan, üç soldan gibi görünüyor. Yani aslında bir konu ya da iki ayrı olay ve ayrı kişiler şeklinde iki olayı da birden e, mücadeleniz devam etmekte. Yani kendinizi ikiye bölmüşsünüz ama orada da dallandığı için meseleler ya da kişiler çoğaldığı için mesela üç insan önde, üç insan arkada şeklinde vermiş.
Şimdi küçükten büyüğe doğru yükselmiş olduğunuzu görüyorum. Yani aslında siz de çok yol kat etmişsiniz. Belki de kendinizden bile yol kat ettiniz. Arada kaldığınız konular net var. Sırtınızda yükünüz var, taş gibi oturmuş. Sanki kaplumbağasınız, evinizde sırtınızda taşıyormuşsunuz gibi çıkmışsınız. Yani çok emek vermeniz gereken bir noktada olduğunuz aşikar arkadaşlar. Ama işte konu iki tane, durum ee, karışık. Bu da sizi ciddi anlamda yormuş. Beklediğiniz bir haber var. Sanki ödeme bekliyorsunuz. Bu ödemenin bir kısmı elime gelse, ulaşsa ben rahatlayacağım dediğiniz bir döngüden bahsetmekte. Sırtınızdaki ev azalmış arkadaşlar. Yani sanki bir e, o parayı alsanız sırtınızdaki o yük biraz azalacak, eviniz birazcık yükünün ağırlığı diyelim ona. E, borcunuz vardı, almanız gereken bir para var, onu bekliyorsunuz. Gelmek üzere, eli kulağında. Hatta sanıyorum ki işte bu gittiğiniz yol e, şuradaki kişiyle alakalı olarak vermiş, yüzüğünüzle alakalı dediğim noktayla alakalı çıkmış. Belki de yola gidilecek, yoldan gelinecek ve e, sonrasında aldığınız, beklediğiniz paranın gelmesi ya da sonucun gelmesi bir şekilde yaranıza, derdinize derman olur. Hepsini bitirir diyemem ama bu yük gördüğüm sırtınızdaki duruma oldukça hafifletici etki de sağlar. Bugününüze geldiğimde şimdi arkadaşlar bugün e, pazar, artık hani işte şu dört gün kaldı bayrama. Diyorsunuz ki birisiyle karşılıklı bir konuşmanız var. Ya ben ne yapayım, nasıl yapsak acaba der gibi çıkmışsınız burada. Ama şu oluyor, e, kafalar net değil. Hani çünkü şey hali çıkmış arkadaşlar orada. Hani ee, o da belirsiz diyorsunuz. Siz de belirsiz bakıyorsunuz. Bugün konuşacaksınız ama işinizi belirlemesi için, bu e, konuşmanın sonucu, sonuca varabilmesi için arkadaşlar şu lazım, net şu lazım. Eee kesinlikle ve kesinlikle o tarih gelmeli. Sizin için o tarih gelmeli. Hangi tarih Buket Hanım, ne diyorsun? Şimdi diyor ki burası bana. Arkadaşım sen bugün konuşacağın insanla pek bir yere varamayacaksın. Çünkü aslında haftaya, yani bayram, <laughs> hani siz bayram arifesi konuşuyorsunuz ama bayram üstü olmaz bu iş diyor. Sen gidip konuşacaksın o diğer kişilerle ki senin işin o zaman netleşsin. Yani siz kaçsanız da istemeseniz de önümüzdeki hafta bu kişilerle beraber olmak en doğrusu. Çünkü yine ortaya dökülecek. Ayın on beşi olarak da vermiş bu arada. Bana kalsa hani bugün ayın bu on beşi değil yani yarından bahsediyor değil açıkçası. Ee, yarın değil bu, yani bugün yarın değil demek istiyorum. Yarından bahsediyor derken arkadaşlar tarih konuları genelde böyle örneklendirmelerimle hata sayılıyor. Bugün zaten geçmiş artık on beş. Bu ay Nisan on beşi değil. Önümüzdeki Mayıs'ın on beşi ile ilgili siz tam da ayın yirmisinde işte bayramda bir şey konuşacaksınız. E, bu konuşmada Samsun'un S'si var, Ceyhan'ın C'si var, Muğla'nın M'si var. E de olabilir. Sem, Cem bir şey yazıyor burada, bilmiyorum ama bu harfteki insanlarla karşılıklı konuşmalarınız ve bu meseleyi yaymanız gerekecek ve ayın on beşinden önce de olmaz. Bu Nisan on beşi değil elbette ki, Mayıs'ın on beşinden bahsetmekteyim.
Sonrasında giderek hafifleyecek aslında ki Mayıs mücadeleniz. Yani Mayıs'ın on beşine kadar çok yoğun bir şekilde yorulacağınız. Sonrasında ise birazcık daha yine kişilerin çoğaldığı fakat insanlara laf anlatıyorsunuz. Siz birilerine bir şey kanıtlayacaksınız. Bu insanlara da açıklayacaksınız. Diyeceksiniz ki kardeşim ben ayın on beşinden sonra bunu yapıyorum. Evden çıkıyorum, evi satıyorum, boşanıyorum, evleniyorum vesaire vesaire. İş kuruyorum. E, ortağımla konuşmuyorum. Biz ortaklığı bitiriyoruz. Siz insanlığa bir kalabalığa arkadaşlar burada şey yapıyorsunuz. E, yayın yapıyorsunuz. Siz bir şey açıklayacaksınız insanlara şeklinde görmekteyim açıkçası. E, bu da tabii ki de sizin mücadelenizin e, aslında yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiğiniz kısımdan bahsediyor. Çünkü amacınız gerçekten geleceğe yönelik hapiste kalmış bir insan görüyorum. Bu ara ara sizin ruh haliniz bile olabilir. Herkesin o kalabalığın altındasınız. Tek göz odada kalmışsınız. E, ruhen psikiyatrilik bir süreciniz anlamına mı gelmeli? E, yoksa siz zaten aslında işte bir e, kimsesiz kaldığınızı mı düşünüyorsunuz bu kalabalıkta? Etrafınız kalabalık ama iç insanınız mı acaba az dedirttirdi? Düşünün bu görsel bana. O yüzden şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizin burada yapacağınız şey e, insanların aslında artık yani yaşınızı bilemem. on beş yaşı da vardır, kırk beş yaşı da vardır, altmış beş yaşı da vardır. Şimdi hani e, yaş grubunuz ve cinsiyet e, durumunuzu tabii ki de kolektif olduğu için ayırt etmem mümkün değil. Ama şunu bilin isterim arkadaşlar. Siz insanlardan darbe almayı öğrenmek durumundasınız. Çünkü e, herkes bir şekilde çıkarları doğrultusunda yanınızdaymış gibi. O yüzden herkese de tam açıkla, açıkça bir şey söylüyor da değilsiniz. Yani burada biriyle konuşuyorsunuz ama arkanızdan başka biriyle konuşuyorsunuz. Konuştuğunuz insanın zaten arkasından şuraya bir haber verdiği var. Siz o yüzden şurada bakın yalnız çıkmışsınız, tek çıkmışsınız. Etrafınızdaki insanlardan uzaklaşmışsınız diye bilirim. Haziran ayında buradaki yeri bakın şimdi çok net çıkmış. Şurada hapistesiniz, teksiniz. E şurada da hapiste gibisiniz ama alanı genişletmişsiniz. Psikolojik olarak giderek rahatladığınız ya da bir şeyleri yoluna koyduğunuz takdirde aslında enerjinizin yükseleceği bir döneme giriyorsunuz. Haziran ayında hayatınızdaki insanların e, şeyi, tehlikesi azalmış, e, çıkışları azalmış. Ne diyelim ona aslında e, çok net bir şekilde e, davranışları azalmış. Siz artık onları tehlike olarak görmüyorsunuz. İnsan, şimdi bunu demem ne kadar doğru bilmiyorum ama işte insanlar yani neticede tamam etrafındalar. Hani köklü bir yardım, çözüm bulamayacağınızın farkında olduğunuzdan insan onlarda deyip geçiyorsunuz. Artık her sakallı dedem değil demeyi öğrenmiş bir enerji burada aslında Türkçesi. Şimdi bakın yine insanlarınızın yine yoğun, bol olduğu, kafanızın biraz daha karışacakmış gibi göründüğü ama siz artık toparlamışsınız. Yok, sizin verdiğiniz kararlar doğru kararlar olmuş. Haziran ayında özellikle birçok şey toparlamış olursunuz arkadaşlar. Benim size burada verebileceğim tavsiye tamamen şu. Sen burada her ne yaşıyorsan yaşa.
İnsanlarla iletişimi kopartma. Herkes birbirinin ardına dizilmiş de yukarıya doğru çıkıyor. Bu senin aile fertlerin, olayların zincirleme gidiyor. Yani senin burada konuştuğun kişiler belki de tamamen çevre hoş. Bu senin hanen ama yüreğin de aynı zamanda. Yani ben bazen hane bazen yürek olarak değerlendiriyorum. Ee, daha doğrusu ikisi anlamına da gelebildiği için bu senin yüreğinde var mı bu hesaplaşma? Sen burada hanenle mi bir mücadele halindesin bilmiyorum ama şurada el tokalaşmış bir insan görüyorum. Bu da senin yaşadığın mücadelede aslında uzlaştığın, uzlaşacağın, artık yoluna koyacağın anlamına gelir. İş tarafı çok kalabalık arkadaşlar. Siz Mayıs ayında bir yer halledersiniz. Haziran ayında bir yer halledersiniz. Temmuz, Ağustos ayları olarak vermiş. Yani sanki ilkbahar, yaz ayları sizin aslında en cafcaflı, hep böyle her yaz ve ben üç yıldır burada e, yorum yapıyorum arkadaşlar, açılım yapıyorum. Şu örneği veririm, belki sıkıldınız ama hakikaten öyle değil midir? E, okullar Eylül'de açılır, kışın açılır, e, yazında dondurma satılır hesabı. Biraz böyle mevsimsel midir artık bilmiyorum. Ya da işlerinizin açılacağı, kısmetinizin arttığı bir dönemde olabilir. Yani sen zaten yazında, kışında bir butikte çalışıyorsundur. Ama bu Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında, hatta Ağustos ayları da dahil olmak üzere müthiş kalabalığına konuştuğun, kademe kademe yükseldiğin bir süreç var. Yani yeni bir iş yerine girersin. Şu an çalışıyor musun bilmiyorum. Ama yeni bir iş yerine girersin ve bu iş yerinde sen aslında şunu yaparsın. Kendini kanıtlarsın bir. Yüksek e, mevkiye ulaşmaya çalışırsın iki. E, kademe kademe e, takdir toplarsın üç. E, bu da senin önünü açar ama. Yani sen Ağustos itibariyle kalıcı olursun orada. Memur olursun, kalıcı olursun. Kal- yani tayini çıkar, kalıcı olursun. Oradaki sisteme oturturursun, kalıcı olursun diyor. Aşkla alakalı baktığımda ara ara fikir çatışmaları yaşıyorsunuz. Çünkü sanıyorum ki şurada bir şey var bir kere şimdi. Burada bir insan karşılıklı ama bakın arkasını dönmüş şunu elliyor. Yani aslında ailevi olaylara çok ciddi anlamda ilgisini verdiği için U ve E harfleri görüyorum burada. Burada bence bir anne bir çocuk ya da işte yani iki kişi evlatlarını umursamadı, ailesini görmüyor. Ya arkadaşım sen kendi bu iç dünyandaki yaşadığın savaş ya da ailenin bu olaylarından sebep evliliğindeki yuvana, kendi çekirdek ailene bir türlü ilgiyi azalttın ya. Yani ben tek başıma uğraştım çocukla diyor belki burada kadın. Diyeceksiniz ki arkadaşım ben bekarım, ne saçmaladın, çocuk da yok bende. Derim ki sizin hayatınıza biri girmek üzere ama ailevi sorunları çok yoğun olduğu için sizi bir arkadaşınız da belki de vesile olmuştur. Siz orada iki kişi kalmış görünüyorsunuz. İşte bu noktada diyor ki burası bana e, sen şey yapıyorsun, halledeceksin. E, ailesel olaylarını çözüp sonrasında, çünkü burada net iki kişi var, hatta üstte de bir kişi var. Aracı olur, barıştırır. Bekarlara aracı olur, yeni birisiyle tanıştırırsınız. Evlileri aracı olur, bir barışma hali yaşanır. Evlilerin ortak noktası zaten çocuktur, bilemem. Hayatınızda ne yaşadığınızı gerçekten biliyor olmam mümkün değil. Kolektif diyor ki sen diyor aracıyla mutlu olursun. Bazen görüyorum bekarlara da yorum yapsanız da Buket Hanım demişsiniz. Aslında bu bekarların da e, mesaj olarak algılayabileceği, üstüne alabileceği bir enerji. Yani çünkü burada aracı var. Çünkü burada bir kişi ailesiyle ilgili sorunları çok yoğunlaştırmış. E buna kızmış bir kadın ya da erkek Görselini ayırt etmiyorum zaten. Ama sonuç olarak ya sen hayırdır kardeşim, ailenle ilgili sıkıntıları yaşatıyorsun da bizi niye boşladın? E tamam, bir dakika o zaman ben artık haklısın. E, aklımı başıma alayım ve dengeyi kurayım. Yani burada ailesel sorunlarıyla evlilik hayatını etkileyen kimse denge kurmak zorunda. Dengeye davet ediyor bu falan ama sonunda ne olur? Bu ilişki devam eder diyor bana. Ben sadece görebildiğimi açıklıyorum arkadaşlar. E, görebildiklerim de bu yönde. Hakkınızda hayırlı olan sizin olsun derim. E, şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Gerçekten güzel şeyler yaşayın isterim. Gerçekten e, Rabbim bir sınavı veriyorsa, biz onunla sınanıyorsak çıkış noktası da vardır. Buna inanın. İnancınız tam olsun. Umudunuz yarınlardan asla yitirmeyin arkadaşlar. Şimdi neden diyeceksiniz? E çünkü bazı şer deriz, eyvah deriz, vah vah deriz. Bakarız ki aman Allah'ım iyi ki ben bu şerri yaşamışım. İyi ki olmuş ki arkasından bu gelebilmiş dediğimiz bir döngüyü aslında bize sebebiyet verir. O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum. İlahi adalet er geç tecelli eder. Sen o insana beddua etmekle aslında ona şey demiyorsun yani. Aa tamam ne güzel. O zaman değil. O, o değil arkadaşlar. O yüzden ee, siz beddua etmeseniz de o insan karşılığını görecek. Ey insanoğlu, yaşattığın ne varsa aynısını yaşayacaksın. Rabbim elbette ki seni bununla sınadı ama senin burada alman gereken dersler var. Al dersini, yoluna devam et. Sağlığın yerindeyse gerisini hallederiz. Arkadaşlar sağlıklı sınandığımız o dönemi hatırlatırım size. Neler yapıyorduk, nasıl bir psikolojideydik, ne kadar aslında nerelerden geçtik biliyorsunuz. O yüzden hani bugün hala nefes alıyorsak, e, hayattaysak demek ki rızkımız da var demektir. Rızık bittiği zaman nefesin bitiyormuş. O yüzden e, ben net buna inanıyorum. Güzel günler göreceğiz gerçekten. E, bunu da yarınlar bize getirecek. Sınandığı noktadan elbette ki bir çıkış kapısı bulacaksın. Belki önüne düşecek. Yani ya sabır arkadaşlar, mutlaka karşılığını alacağınız e, bir sınavdır bu. Şimdi insan oğlu denize at, iyilik yap at demişler, o seni bulur. Ben şuna çok net inanan biriyim. Kişinin kendisi için ettiği duadan ziyade başkası için edilen duaların daha makbul olduğunu düşünen biriyim. Bu da şu anlama geliyor benim nezdimde. Yani sen iyiliklerini, iyi niyetini at denize, duanı et, pozitif ol, ağzından çıkan kelimeler pozitifse hayatına çekersin. Negatifse kesinlikle onu da çekiyorsun. O yüzden ağzından çıkan bazen kelimeler kaderin olur, dikkat et derler. Hakikaten de öyledir. Kendimle tecrübe ettiğim için söylüyorum. Ee, şakasını yaptığın bir şey bir gün hayatına oluverir. Ve sen şaşırırsın. Ben bunu yaşadım mesela. O yüzden e, pozitif enerjinizi yayın. Evrenden pozitif isteyin. Bir arkadaş evrenin suçu ne demiş? Evrenin suçu çok büyük. Senin ağzından çıkan kelimeyi sana geri gönderebilecek kadar da enerjiyle devam ediyor. Dolayısıyla sen buna inan, gönlünden geçirdiğin güzellikler senin olsun diyorum.
Şifalar diliyorum hastalarımıza. Gerçekten aşk dolu, bereketli bir paramızın olduğu, huzurlu, sorunsuz bir ömrümüz olsun inşallah. Dileklerinizi bilemem ama arkadaşlar enerjinizle hayatınızı yönlendirebilirsiniz. Gerçekten ondan, e, onunla ilgili bir fikrim var. <laughs> O yüzden e, pozitif enerjiniz sizin olsun. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.